Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle göle gidiyorum. Tek başımayım. Su doldurup geleceğim. Evet arkadaşlar. Şu anda gidiyorum göle. Babam buralardan geçmiş. Arkadaşlar, ben ilk defa geçiyorum. Gidiyorum göle. Hiç geçmedim. Göle gitmedim. Ah. Evet arkadaşlar. Bir şekilde gidiyorum. Arkadaşlar, düştüm. Şu buradan geçmişler. Ben de buradan geçiyorum. Aa, aslında arkadaşlar şurada da yol varmış da ben uzun yolu kullanıyorum. Yerinde orayı kullanıyorum. Arkadaşlar, bizim olduğumuz yerden göl biraz uzak. Bakacağım arkadaşlar, kenar bir yer buluyorum. Çok yaklaşmayacağım. İçine düşersem beni kurtaramazlar. Arkadaşlar, gölde. Göl değil de arkadaşlar, sanırım şurada su geliyor. Babam bana orayı dedi. Arkadaşlar, kaybolursam babam abi bir telefonu bana arkadaşlar. Oradan dolduramam. Bakayım göle.
Arkadaşlar normalde buralar hep suydu. Bakın kuraklamış. Bakacağım arkadaşlar. Gölde kenar bir yer bulursam orada dolduracağım. Üstüme bakın. Abi ya üstüme şey oldu. Diken oldu ya. Şuradaki çok pis batıyor ya. Aa, hayatta sevmem. Arkadaşlar devam ediyoruz. Uy. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Bir yandan da korkuyorum ha. Üstüne düşerim. Vay be. Allah'ın işine baksana. Bismillah, bismillah. Arkadaşlar şuralarda falan bir şeyler oluyor da sular havaya kalkıyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Aa, biraz korkuyorum ya. Nasıl dolduracağım?
O kadar kenardan dolduracağım ki. Bir Allah'tan güzel bir yer, güzel bir tane kıyı var. Geldik arkadaşlar. Kıyıdayız. Çok kenardan kenardan dolduracağım. Arkadaşlar, şöyle göstereyim size.